Bir adım kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır. Yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet. Bir adım kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti, ve sanki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihavent, hele bu hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın. İçimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş varmanın korkusunda talan, evet, evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet isyan, evet kar olmuş sayfaların arasında adın. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı pencere önü menekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden ve halaçlar attı bambu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti, geçmeyesi sevdam. Ve ben seni sevdiğim zaman... Bu şehre yağmurlar yağdı Yani, yani ben seni sevdiğim zaman Ayrılık kurşun kadar ağır Gülüşün kadar felaketiydi yaşamının Yine de, yine de bir adın kalmalı geriye Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde Aynaların ardında sır Yalnızlığın peşinde kuvvet Evet, evet nihayet Bir adım kalmalı geriye Bir de o kahreden gurbet beni affet kaybetmek için erken sevmek için çok geç